Sarı Traktör. Anadolu'daki Özeler köyünde insanlar tarımla geçinirler. Yazın buğday hasadı, sonbaharda çift sürme, kışın kahvelerde çay sohbetleri insanların rutin hayatıdır. Henüz 17 yaşında olan romanın ana kahramanı Arif, sarı saçlı, yakışıklı bir gençtir. Ailesinin en büyük oğludur. İki kız kardeşi, bir de erkek kardeşi vardır. Evin bütün işlerini tek başına çevirir. Köyün zenginlerinden olan babası bir dönem muhtarlık yaptığından dolayı Muhtar İzzet olarak bilinir. 2 yıldan beri de yoğun bir biçimde mide ağrısı çektiğinden evin tüm işleri Arif'in omuzundadır. Harman zamanı saman yığınları atlar yardımıyla evlere taşınır. Yine böyle bir gün öğlen sıcağında Arif bir ses duyar. Duyduğu ses motor sesidir. Köylülerden Yakup Ali adlı biri bir traktör almış ve traktör sayesinde 3 turda tüm tarladaki samanı eve taşımıştır. Aynı iş Arif'in tam bir haftasını alacaktır. Bunun üzerine Arif'te bir traktör sevdası peyda olur. Artık yavuklusundan önce kavuşması gereken başka bir şey vardır, o da traktör. Köydeki traktör sahibi Yakup Ali kendi işini 2 günde bitirip diğer köylülere de para karşılığı iş görmeye başlar. Ama Muhtar İzzet öküzleri ve atları satıp traktör alma taraftarı değildir. Arif çok defa babasıyla tartışır fakat babasına sözü geçmez. Yine bir gün traktör sevdası yüzünden gözü kararan Arif bir hışımla eve gider ve anasına "Ana, benim bu evde hiç mi kıymetim yok?" diye bağırır. Eserin ileriki bölümlerinde köylülerden Körü Mehmet de bir traktör alarak köye gelir ve Arif'e nispet yapar. Traktörü doğru harmana çektirir, köylüler de traktörün etrafına toplanırlar. Yeşil Oliver marka yemyeşil bir makine ayna gibi parıldar. Körü Mehmet'in traktöre binerek aksanlarını tanıtması, ara sıra gaz pedaline basarak ona ses vermesi Arif'in yağlarını eritir. Bir iki gün sonra Arif yine harmanda öküzlerle çalışırken kız kardeşi gelir ve babasının ağır hasta olduğunu söyler. Arif aldırmaz fakat anasının çığlığıyla eve vardığında babasının evin içinde yatarken bulur. Babasının hemen şehre yetiştirilmesi gerektir. Kanı ile giderse babası hastaneye varmadan ölecektir. Muhtar İzzet'i traktörle şehre yetiştirirler. Muhtar İzzet karşı çıktığı traktör sayesinde hayata tutunur. Uzun bir süre hastanede kaldıktan sonra iyileşerek köye döner ve Arif'in çok istediği traktör alması için ona izin verir. Arif bu müjde karşısında ertesi gün babasını ve öküzlerle uçarak kasabaya iner. Öküzlerini satıp solu traktör bayisinde alır fakat elde hiç traktör kalmamıştır. Arif sevdalısına kavuşmak için, yani traktör almak için isim yazdırır ve babasıyla beklemeye başlar. Uzun bir bekleyişten sonra traktörler tren vagonlarıyla çıka gelir. Gerekli evraklar hazırlandıktan sonra da bastıran kış ve yağan karla beraber köyün yolunu tutarlar. Ve akşam karanlığında köye varırlar. Fakat Arif'in içi bir kuşun kanatları gibi pır pır çarpar. Hemen traktöre binecek ve sürecektir. Ertesi sabah kar neredeyse bele kadar yağmıştır.
Eserin finalini romanın sonlarından bir bölüm okuyarak sonlandıralım. E diye sordu adam. Bu meydanı, karı kim açtı böyle? Arif açtı. Adam baktı. Alanını enine boyuna gözleriyle ölçtü. Kendisi mi açtı burayı diye sordu. He ya dedi İzzet Ağa. Kendisi açtı. Adam anlayamamıştı. Ne zaman açtı diye sordu tekrar. Sabahleyin kalkıp açmış. O sırada traktörün sesi yükseldi. Vay canına dedi adam. Desene Arif'in kendisi de bir traktör. Bu söze oradakiler hep gülüştüler. Hem de sarı traktör dedi yanındaki. Ula sarı traktör diye bağırdı gençlerden birisi. Arif bir şey anlamadan kalabalığa baktı. Ne konuşulduğunu anlamıyordu. Kahkahalarıyla gülüyordu oradakiler. Arif de onlara bakıp sarı sarı güldü. Sarı traktör, sarı traktör diye bağıranlar oldu. Sevgili öğrenciler, videoyu beğendiyseniz ve yeni sunumlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.